Aa, acele etmeliyim. Dur.
Kırmızı, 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 kırmızı ışık.
Neler oluyor?
Ha?
Hey! Yine mi bozuldu? Değişiyorsun artık.
Bacaklarım titriyor.
Burnum kaşınıyor.
Erkek hakeminizle tanışın. <laughs>
Aman tanrım, tatlıymış.
Çok yakışıklı.
Yeşil ışık.
Ya.
Ya.
Ya şu kızlar. Hareket edin.
Hey, dikkatli ol.
Hey.
Kırmızı ışık. Tüh, elendin.
Ha, cidden mi? Hayır.
Bay bay ezik.
Hakem benim olacak.
Hakem benim olacak.
Ne?
Sıradaki oyuna geçelim hanımlar.
Oo, ha, ne garip odaymış.
Hem oyunu hem de canım hakemi kazanacağım. O çok yakışıklı.
İmkanı yok.
İlk yarışmanız şekli kurabiyenin içinden çıkarın.
İyi şanslar ezik.
Aynen ondan iyi şanslar. Bir fikrim var. Daha iyi çıkması için kurabiyeyi yalayacağım.
Ah, iğrenç. Ha, ne yapıyor bu?
Ne de tatlı bir kalp. Vay. <laughs>
Ah, yok artık. Gardiyan.
Ne istiyorsun? Ha? Evet. <laughs> Peki yapacağım.
İşte ödemen.
Ah, sana bir kurabiye kalp yaptım.
Ne diyorsun? Vay.
Bak, kurabiye üstüne portreni yaptım.
Ha, bu ben miyim?
Sana benzetmek için çok uğraştım.
Ah, <laughs> evet.
Beğendin mi?
Bu bir şaheser.
Ya, çok tatlısın.
Ne? Bu hiç adil değil. Hmm.
İkinci yarışma. Camdan köprüyü geçin.
Hey.
Ha?
Bana baktı işte. Onu etkilemem lazım. Sana geliyorum aşkım. Köprüyü kıyafetlerimle kontrol edeceğim. Evet, çocuk oyuncağı. <laughs>
Nasıl yaptı bunu? Ah, paramı unuttum. Şu kolyeyi kullanabilir miyim? Hayır, bu çok pahalı. Aman ya, nasıl geçeceğim bu köprüyü? Ah, buldum.
Akıllıcaydı Maya.
Oo, çok teşekkürler.
Ha? Kedi bir akrobat mıymış? Vay, harikulade.
Oh, çok da zor değildi.
Maya'dan etkilenmiştim ama sen bunu daha önce hiç görmedim.
Ya, çok naziksin hakemciğim.
Ha, aha, aha, amanın utanç seviyem uçuyor.
Sen görürsün Kitty.
Of ya, şu zarfı çeviremiyorum.
Çekil de ustasından öğren.
Ne?
Ah, aynen öyle. Çekil bakalım ezik. Yuhu! Squid Game'in kraliçesiyim. Gelin bakalım gardiyanlarım.
Güzel oyundu Maya, tebrikler.
<laughs>
Ah, yendi beni. Hmm.
Seni seviyorum.
Bir taneciğime aşk mektubu yazayım. Hey gardiyan.
Bir sorun mu var?
Şu yakışıklı çocuğu duvar kenarına çek.
Ben laf maf taşımam.
Paranı vereceğim.
Amanın bu benim yıllık kazancımdan çok. Hemen geliyorum. Hemen sen. Şu taraftaki kız şunu vermemi istedi.
Ee? Aman tanrım, beni seviyor. Sonunda kız arkadaşım oldu. Ben de seni seviyorum canım.
Amanın iğrenç aptal gardiyan.
<laughs> İzle ve nasıl yapılır öğren. Aha. Yakala.
Aa, sistem hatası. Olamaz. Lazerlerimi kontrol edemiyorum.
Aa, aa.
Ha? Ha? Ah, ne koca delikmiş.
Bunun nesi var? Sonumuz geldi.
Aa, ay, çekil üstümden.
Ay, çekil üstümden. Ah, seni sıradaki oyunda yeneceğim.
Ah. Görüşürüz. Ah.
Evet kızlar, son yarışmanız halat çekme. Üç, iki, bir, başla.
Ah, ah, tırnağım kırıldı.
Ha, o.
Hiç hareket etmiyor.
Aa, ne yapıyor bunlar?
Biraz yardım lazım. Hey sen.
Kız arkadaşım mı çağırdı? Yettim bebeğim.
<laughs> Şu obur mayadan kurtul.
Senin için her şeyi yaparım aşkım.
<laughs> Para her sorunu çözer.
Dünyanın en lezzetli cupcake'i aşkım.
Aa, vay. Hey Maya, yakala.
Hmm, ters çevirince daha da güzelsin.
Aman tanrım, yarışı kazandım. Kazandım.
Tebrikler. Seni seviyorum bebeğim, işte ödülün.
Aa, yaşasın.
Benimle romantik bir buluşmaya çıkar mısın?
Ya ne çok para var.
Tebrikler Kitty. Maya.
Daha güzel bir şey yememiştim. Ha.
İyi de sen nasıl, o nasıl? Bak işte. Maya iyi misin?
Hayır, <laughs> elimi çarptım. Çok acıyor.
Ne? Bunun derdi ne ya? Dur bakalım.
Ha? Ha.
Bu yarışmayı ben kazandım, hakem de benim.
Oh, ha, bye bye. Oh.
Ben kazandığım için benimle geliyorsun.
Oh, oh, sakin ol bakalım.
Ne oldu?
Seni taramam lazım. Ne? Sana para mı verdi?
Hayır, vermedi. Bunlar benim değil.
Şike yaptın.
Hayır, ne demeye çalışıyorsun?
Ah. Beni hayal kırıklığına uğrattın. Hmm. Bunu artık istemiyorum.
İyi de beni sevdiğini sanmıştım.
Şikecileri sevmem. Eğlendin.
Hayır, lütfen hayır.
Hmm. Ah. Ah.
İyi misin Maya?
Artık daha iyiyim ve buradan seninle çıkmak istiyorum ama kazanamadım.
Ee, ben yardım ederim. Şurası çıkış kapısı.
Sonunda özgür olacağız. Evet. Ha, bu da kim?
Olamaz. Yönetici geldi.
Nereye gidiyorsun? Bir kontratımız var, unutma.
Ee,
Aa. Ne kontratı ya?
çok pişman oldum.
Kontrat yoksa sorun da yok.
Ne? Ne yaptın sen?
Koş hadi.
Neden hep kaçarlar ki? Gardiyanlar, onları canlı yakalayın.
Hadi güvenlik odasında saklanalım.
Emin misin?
Bütün kameraları kapatabiliriz.
Oo.
Şşş, gardiyan uyuyor.
Gel ona kulaklık takalım.
Dikkatli ol.
Aman tanrım, ninem kadar gürültülü horluyor.
Sen bir de benim horlamamı gör dostum.
Ya bebek gibi.
Harika. Hadi kameraları kapatalım.
Nasıl yapılacağını biliyor musun?
Tabii ki ben teknoloji ustasıyım ve bitti.
Vay canına, hepsini kapattın Maya.
Hmm. Yöneticiyle telsizden dalga geçelim. Hey aptal herifler, bizi asla bulamayacaksınız. <laughs>
Güvenlik odasındalar.
Hadi gidelim.
Ah, olamaz. Şarjım yüzde yirmiye düştü.
Ah, bununla bir ay bile dayanırsın.
Amanın yüzde bir kapanıyorum.
Olamaz. Nasıl düzelteceğim şimdi?
Kapıyı açın. Burada olduğunuzu biliyoruz.
Ha? Yönetici bizi buldu. Oo, bir fikrim var. Hakemi kameranın piliyle yeniden canlandırabilirim.
Hı, hemen kapıyı açın.
Kapıyı açın yoksa kıracağız.
Durun bakalım, iyi misin?
Evet, beni hayata döndürdün Maya.
Kapıyı açın.
Olamaz. Ne yapacağız şimdi?
Sonumuz geldi.
Ben çoktan kapıyı kırdım.
Sonunda. Ne? Nerede bunlar? Hey uyansana, neredeler?
Ee, kim nerede, ne oluyor?
Aa, bütün kameraları kapatmışlar.
Olamaz.
Kovuldun.
İyi de doğum günümdü.
Ha, güzel plan Maya.
Dedim ya, ben bir dahiyim.
Kimse bizi bulamayacak.
Ha, aa,
Aa,
Ne, çiçekler de hoşmuş.
havalandırma çalıştı.
Ha, siz kimsiniz?
ah kafam.
Aa, kafam.
Ah amanın.
Pardon, selam.
Aha, siz şu kaçaklarsınız. Yakaladım.
Hayır.
Hayır.
İmdat, bizi kurtarın.
İmdat, kurtarın bizi.
Kimse sizi kurtaramaz aptallar. Burada durun, yöneticiyi arayacağım.
Buradan çıkmamız lazım. Gözlüklerimle ipleri keseceğim. Aha. <laughs> Kestim. Ne? Ha? Nasıl çıktı ki? Nerede bu? Ha? Ne?
Buradayım Maya. Gözlüklerini kaybetmişsin.
Oo, çok tatlısın. İyi de nasıl kurtuldun?
Hmm, lazerim sayesinde.
Neden daha önce kullanmadın ki?
Aa, hiç aklıma gelmedi.
Hadi gel, kaçmamız lazım.
Peki, hadi hadi.
Onları yakaladım patron, işte buradalar. <laughs>
Ne? Dalga mı geçiyorsun?
Olamaz, kaçmışlar. İyi de süper güçlü halatlarımdan nasıl kurtuldular? Üzgünüm patron.
Sen de kovuldun.
Şimdi halay kursumun parasını nasıl ödeyeceğim?
Nereye gidiyoruz şimdi?
Bilmiyorum.
Yakaladım.
Of ya.
Benim pençemden kaçamazsınız. <laughs>
Peki, teslim oluyorum ama önce sana TikTok'u göstereceğim. Çok seviliyor.
Ha? Kafamda örümcek mi var? Alın şunu, alın şunu.
Ha, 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 ha.
<laughs> Hep işe yarar.
Aferin Maya.
Evet, birlikte harika bir takım olduk.
Tamam, hadi gidelim.
Bir tutam da şundan koyalım.
Olamaz, bir pankek daha yandı.
Ha? Aşçı şapkamı nerede bıraktım? Ha, kafamdaymış.
Umarım yanık pankek
<laughs>
Gel buraya çabuk.
seviyorlardır.
Gardiyan farelerinden zar zor kaçtım.
Oh, olamaz, yine mi?
Aa.
Ha? Ne yapıyorsunuz burada?
Pankek ister misiniz?
Bir şey mi söylesek?
Ne uzun
Evet, bence, bence de. Şimdi ne yapacağız?
Ee, onlarla kaşık ve çatalımla dövüşeceğim. Arkama saklanmaya. Bunu görmemelisin.
Bizi bunlarla yenebileceğini mi sandın?
Evet.
Parçalayın şunu.
Olamaz. Onu öldürecekler. Düşün Maya, düşün. Hmm, şu pankekleri kullanabilirim. Arkama saklansan iyi olur. İlk dayağı kim ister?
Hadi pankek kızını.
Ah, şakacı seni.
Elim.
İyi misin?
Evet, epey etkileyiciydi.
Evet, aklında kalıcı olsun istedim.
Lazerlerimi yeniden kullanabiliyorum.
Hadi çıkalım şuradan.
Evet, hadi. Umarım şu gardiyan fareleri yine saldırmaz.
Bir şey unuttum.
Ah, kulağım.
Ah, pardon. Leziz ödülüm. Aa, hadi asansöre binelim.
Düğmeye bas çabuk.
Harika, gir içeri hadi. Sakızın var mı?
Hayır.
Hmm. Hadi beni takip et.
Harika, asayiş Berkemal.
Asansöre binmişler. Hadi gelin.
Çabuk millet.
Beraber mi bineceğiz? Hey, beni bekleyin. İğrenç. Sorun ne millet?
Ayrılalım. Biz sola gideceğiz. Biz de sağ kanada bakacağız.
Olamaz. Bizi burada bulacaklar.
Ee, Hadi manken taklidi yapalım.
Ay, harika fikir.
Amanın çişim geldi.
Hmm, makineler çiş yapar mıydı?
Nereye gittiler?
Acaba sihirli bir geçitten mi geçtiler?
Ha, filmde miyiz sanki ahmak? Ne garip mankenmiş bunlar. İşte buradalar. Yakalayın.
Amanın kaç.
Gel karton eve saklanalım.
Bize küçük gelmesin.
Şuraya saklanıyorlar.
Evet, hadi.
Evet, hadi.
Peki, çok da geniş değilmiş.
Ha, söylemiştim. Gel beni takip et.
Ha? Nasıl kaçırdık bunları? Tekrar ayrılalım.
Karton ev de hoşmuş.
Şuraya gidelim.
Hayır, buraya.
Aa, koş.
Ne? Çok hızlılar.
Aa, aa, koş.
Herkes nerede?
Aman tanrım, daireler çiziyoruz.
Etrafımız çevrildi Maya.
<laughs> Yolun sonu çocuklar.
Sihriniz size yardım edemez.
Olamaz.
Olamaz.
Daha hiçbir şey bitmedi.
Oo, bir teknik buldum.
Ne var burada?
Ha?
Vay canına.
Gözlerime inanamıyorum.
Bir çıkış bulduk.
Evet, yuhu. Hadi gidelim.
Daha önce hiç dışarı çıkmamıştım.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Durun, ne yaptığınızı gördüm. Size son bir şans veriyorum. Son yarışmayla.
Ha?
Ha?
Bir şişe dolusu Sprite içmeniz lazım.
Şu ufak şişeyi mi? <laughs> Kolaymış.
Ama geğirmeden. Bunu başarırsanız oyunu kazanırsınız.
Geğirmeden mi? Aa, peki, hazırım. Dikkatli ol mideciğim.
Ne? Gerçekten yapıyor mu?
Bitti. Geğirmedim de.
Maya, iyi misin?
Gayet iyiyim.
Ha? Cidden mi? Nasıl yaptın bunu? Peki gitmeyi bu kadar istiyorsan al ödülün.
Yeni rehber mi? Artık beni kullanmayı biliyorsun Maya.
Harika.
İmkansız bir iş bu of. Oyunu kazandınız, özgürsünüz.
Evet, başardık.
Evet, başardık.
Yuhuu.
Sizi özleyeceğim çocuklar.
Sonunda dışarıdayız.
Yaşasın.
Evet.
Hmm.
Ee, sanırım bir şeyler ters gidiyor. Sanırım bunca yarışmadan sonra bir bakıma girmeliyim.
Bu kitapla sana her türlü yardımcı olurum.
Vay, harika.
Aha, vay.
Vay! Sıra bende.
Aa, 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 aa.
Aa!
Hmm, <laughs> Ben her zaman kazanırım.
Aa! Ha?
Ha. Hmm, ah, bakın burada ne var.
Ha?
Aa, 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 aa. Ama bu sonuncusuydu. Oh.
Oops.
Ah.
Hello, hello, hello.
Hmm.
<laughs> Why? Huh? Huh?
Ah, hmm. Ha? Ha?
Ha?
Benimle gel. Squid Game'e katıl.
Zengin ol mu? Oh, vay, çok zenginim. Hı? <laughs> Ben varım. <laughs>
Zengin olmak ister misin?
Ha. Ne var?
Peki buna ne dersin? Giga zengin ol.
Ah. <laughs> Artık giga zenginim. Oh. Ah, ben varım.
İçeri gir.
Oh. <laughs>
İçeceğin.
Ah, teşekkürler.
İşte aracın.
Uuu. <laughs> Ha? Ama bunun zinciri yok. Ah. Bekle.
Hoş geldiniz. Oo.
Ah. Ah. Giga zengin mi? Ben varım.
Vay! Paraya bak. Ha, kıymetlimiz. Ha.
Hı hı.
Aa, uu, uf, uf.
Hmm.
Kıyafetiniz.
Ah, ah, bana layık değil. Ah.
Ah, ah, vay! Vay be, tam üzerime oldu. Ha.
Olmaz. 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 Ah, ben bunu istiyorum. Hmm.
Oldu benim patron.
Hmm.
Hmm.
Ah.
Hmm.
Oh, oh, güzel.
Hmm.
Oh, oh. Alfred, ben bir numara olmalıyım.
Elbette efendim.
Oh. Oh.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ah, ah, hı, ne?
Hmm.
Of.
Hmm. Hmm.
Ah, mükemmel.
Hmm. Ha, benimki daha güzel. Ha. Hı?
Senin numaran. İçeri.
Hı?
Kazanan her şeyi alır.
Ha? Hı.
Başla.
Bu, bu kasları boşuna yapmadım.
Benim gücüm de para. Hey!
Ha? Ha? Ha?
Aa?
Hmm. Ah.
Oh!
Oo.
Ah! Ah!
Ha? Para mı? Olur.
Ah! Ha, bu da ne? Ah! Ah! Ah!
Vay, kıymetlimiz. Oo. <laughs> Para.
Ah! Oh!
Vay. <laughs>
Ah! Kazanan kişi Casey.
Ha?
Giga zengin olacağım. Hmm.
Geçebilirsin sıradaki.
Ha?
Burada dur.
Ha? Ah! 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 Ne? Ama bu çok kötü. Tekrar çekelim mi?
Hadi ilerle.
Aa?
Sıradaki.
Ah.
Hı hı hı. E, poz verin. Hı hı.
Ah, oh. Hmm. Ah, oh.
Tamamdır.
Yatacağınız yer burası.
Ha?
Ne?
Vay.
Bana layık değil.
Ha.
Ha. Oh, ah.
Oo. Ha. Benim niye yok? Ha. Ha. Buldum. Ha, güzel. Ha.
Hmm. Ah.
O. Aa. Ah. Ah. Aha. Oo, ne rahat. Sonunda. Ah, uyuyabileceğim bir yer. Ha? Ah.
Aa, saat çok erken. Aa.
Hmm.
There's always something special in every day that passes by. We don't need no measures, all we need is the sky. La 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 la, life is perfect. Da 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 da, not what you expect. La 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 la, life is perfect. Da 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 da, nevertheless.
Ha. Vay.
Life is perfect.
Hı.
Iy, yerinde olsam ayakkabı giyerdim. Hmm. Ah. Hmm.
Hı?
Hedefi vurun.
Ama daha önce hiç yapmadım. Ee, e, bunu hayatta kazanamam.
Hı? Ah. Hmm. Oh, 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 oh. Oh.
Aa.
Hey!
Huh. Ah, ıskalama.
Aa, aha.
Ha. Huh.
Aa.
Ah, ah. Acele etsene. Ha. Ha? Ah, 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 ah.
Tüh.
Ha? Ah. Steve kazandı.
Zengin olacağım. <laughs>
Ah, göreceğiz. Hah.
Oo, ha? Ha? Neler oluyor acaba?
Hey sen, bilgiye ihtiyacım var.
Ha, anlaştık, beni izle.
Hmm. Ah, ah.
Ha, parası sayesinde kazanacak. Hmm, ne yapacağımı biliyorum.
Hmm.
Eh, muhabbet kuşları. Oo, bu olabilir mi?
La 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 la.
Of, devam etmeliyim. Oo,
Ha?
İşte plan burada.
Ah, oh.
bu da ne acaba?
<laughs>
Oo, bunu görmeliyim. Ee?
Oh, mükemmel. <laughs>
Anlaştık.
Artık her şeyi biliyorum. <laughs> Oo, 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 oo. Ha? Ha? Oo, artık ne yapacağımı biliyorum. <laughs>
Kırmızı ışık.
Ha.
Hmm. Aa, artık zenginim. <laughs>
Ee, hı?
Eğlence zamanı. Hah.
Ha? Oo. Hayır, yapma bunu Steve.
Kırmızı ışık. Hmm.
Ha? Ha?
Oo, ödüller.
Ha, bunu yapabilirim.
Oo. <laughs>
Vay.
Oh.
Ha. <laughs> Ay. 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 Ah.
Yeşil ışık. Ah, hadi gidelim. Ah, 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 ah. Hmm. Hmm. Ah, ah, oh, oh, ah, ah, of.
Ah, yalnız olmadığıma sevindim.
İkiniz de kaybettiniz. Ne?
Ha.
Ah, ah, ah. Doğru yolu seçin. Hmm.
Ha?
Oh. Başla. Önce sen git.
Hmm. Ne? Ah, ah.
Hmm, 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 hmm.
Oh. Ah. Aklıma harika bir fikir geldi.
Oh, oh,
Ha. Ha.
oh, oh.
Ha. Şimdi bakalım. Ha. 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 Ee, hmm. Bu son şansım. Ee, Ee, e,
Dur, yapma.
Ne? Ha? Ha?
Ben hallederim.
Ha?
Ha, ah.
Ha? Ha?
Ha, ah. Hop.
Ha?
Hop.
Ha?
Ah. Ah.
Ha?
Ah.
Ha?
Hey. Ah, oh, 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 huh, aha.
Oh, oh, oh. Ha?
Ha, ha, başardık
Ha?
Ah, ah,
çocuklar.
Ha?
ah, ay.
<laughs> Oh. Ha, Bayan Casey. Aha.
Ah, ay, ah, teşekkürler. Ah.
Şanslısın.
Ha? Aa. Ne yapacağımızı biliyorum.
Hmm.
Ha. Ha.
Hmm, hmm.
Aa, aha.
Hmm.
Hmm. Aa, denesene.
Sakın basmayın.
Oh.
Hmm. Ha?
Aa, aa.
Ah.
Ha?
Millet!
Aha.
Aha.
Aa.
Millet bakın. Final mücadelesi.
Ha. Aa.
Oo, oo.
Aa. Aa.
Aa, vay.
Vay.
Oo, vay.
Sıradaki meydan okuma.
Aa.
Hayır. Kazanmam gerek.
Hanımefendi.
Aa. Hmm. Ha. Ah, bunu sürekli yaparım. Hı?
Ha? Hmm. Oh. Aha. Ha, olur. Hı. Hı.
Aa, hmm.
Dayanamıyorum. Nefis.
Başarısız oldun.
Bak.
Ha, bak.
Ha?
Ha?
Oh. Oh, oh.
Aa, ha.
Of. Ah.
Hmm, oh. Olamaz. Aa, aa, aa.
Oh. Aha. Oh, vay.
Oh.
Aha.
Oh.
Ha? Ha? Bayan Casey.
Hmm. Hmm. Ah, teşekkürler Alfred. <laughs> Oh. <laughs> Hey.
Ah, Steve, arkadaşım.
Ha?
Aha.
Vay. Ah. Oh. Oh. Kurabiye. Ah. Nefis.
Ah, ah.
Oh. Teşekkürler dostum. <laughs>
<laughs> Rica ederim. Aha.
Vay. <laughs> Başka kurabiye kaldı mı?
Hangisini isterseniz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> Ha?
Tamam.
Ha?